Tam yatıralım. Ya karşıdan keseceksin ya bu taraftan keseceksin zaten. Kalıplarını getir.
Böyle olacak. Tam sıfır kestim şurayı. Şöyle olacak. Heh.
Nasıl? Şurayı mı sıfır kesin?
Hı hı.
Usta diyor ya abi o zamanla şey olur o. Kireç bağlar.
Orayı.
Bu kadar ince işçiliğe iki buçuk santim pay <laughs> veriyorsa vay halimize. Hazır mısınız?
Hazırız.
Ben bırakıyorum.
Sen bırak, bırak.
Oo, çok farklı.
Evet, niye öyle oldu?
Kes yani kes.
<laughs> Şuralarda biraz boşluk kaldı. İki buçuk.
Ya çek, kes kes çekme.
Şuralarım şey.
Olsun anla ya, sıkıntı yok yani. <laughs>
Beni niye kadar çek?
Ne çekiyorsun kardeşim? <laughs> Evet, yanlarda boşluk olabilir.
Dur istersen saçtan dışarı çıkacak. Geri al geri.
Nasıl?
Şimdi ilk kat yalıtım malzemesine başlıyoruz. Elastomerik kauçuk. Parça parça kesip yapıştıracağız. Tamam. Herkese merhaba, Havva ben. Ee, bu hafta karavan yapımımızın yalıtım aşamasındayız. Biliyorsunuz daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Genelde e, hafta sonları sadece tam gün ayırabiliyoruz, doğru dürüst çalışabiliyoruz diye. Dün de karavanımızın zemin yalıtımını tamamladık. Şu an karavanımızın zemini aslında e, hemen hemen hazır durumda. Sadece bir kısım işte vidalama işlemleri kaldı. Vidaladıktan sonra zemin üzerine belki hani parke tarzı bir şey düşünebiliriz. E, bugün zeminden e, yan duvarların yalıtımına doğru bir şekilde devam edeceğiz. Öncelikle dün e, zeminin yalıtımında hangi malzemeleri kullandık, bunları neden tercih ettik, onlardan biraz bahsedeyim ben. Kullandığımız yalıtım malzememiz bizim. Birisi neydi? Optiflex değil mi? <laughs> Birisi Optiflex kauçuk, şu gördüğünüz. Bunlar kendinden yapışkanlı. Ee, çıtaların arasına direkt yapıştırıldı. Bunun üzerine ise diğeri de bizofoldü. Bizofolün şöyle bir yapısı var. Ee, iki tarafı alüminyum folyo, bunun içerisinde ise baloncuklar var. Peki biz neden bunları tercih ettik? Aslında e, yalıtıma başlamadan önce, daha doğrusu karavan yapımına geçmeden önce e, bu işle uğraşan, e, karavan yapan birçok e, sayfayı takip ettik. Hani hepsindeki gördüğümüz fikirlerin bir derlemesi olarak kendi kararımızca bu ikisinde karar kıldık. Değil mi Sercan?
Evet.
Ya birçok yalıtım malzemesi var. İşte cam yünü, keçe e, veya taş yünü gibi. Bunları tercih etmemizin sebebi taş yünü ve cam yününün e, çok fazla toz çıkarması, biraz alerjen bir yapıya sahip olması. Bir de hani Karavan hani sürekli hareket halinde olacağı için bu harekete dayalı olarak da zamanla e, bu malzemeler bir yerde toplanma, yığılma yapıyormuş. Bu sebeplerden ötürü bunları tercih etmedik. Ve bu malzemeler hani nemlendiğinde bu nemi tutmayıp aşağı doğru bıraktığı için orada bir hani birikme gibi bir durum oluşacağı için bunlar da o malzemelerin dezavantajı olarak geldi bize. E, bu sebeple bu iki malzemeyi tercih ettik. Zeminin yalıtımını bu şekilde tamamlamış olduk. Bugün şimdi yan duvarların yalıtımından devam edeceğiz ve muhtemelen günü bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi Optiflex levha kısmını bitirdik. Bazı yerleri boş bıraktık çünkü elektriğin geçeceği yerleri hesaplayacağız. Ee, bizofolü henüz yapmadık. Bugün yapmayacağız çünkü onu da yine elektrik e, tesisatından sonraya bırakacağız. Bu arada tavan yalıtımına da henüz başlamadık. Çünkü e, yukarıya tavan sepeti yapılıyor şu anda. O monte edilecek. Onun dışında bir de iki tane sanırım değil mi? İki tane havalandırma açılacak. Onlar yapıldıktan sonra, tamamlandıktan sonra tavan yalıtımına da o şekilde başlayacağız. <laughs> O zaman bugünlük işimiz bitti mi Serginho?
Bitti. Haftaya devam edeceğiz.
Tamam, günü kapatıyoruz o zaman. Hadi bay bay.